Karşınızdayım yeniden. Ve bugün burada bir şey böyle baykuş modu yeni bu 2025'in mod bir tane mod. Yani mod. Böyle burada birisi var. Bak mesela buradan şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan yumurtalarda böyle şeyler var mesela. Spawn egg var. İlk önce bunu deneyelim arkadaşlar. Dur dakika. Heh, oldu. Bu da bana merhaba diyor. Ne yapıyor lan bu baykuş? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Like da atın ha. 19 like var şu anda. 30 like gelirse, bir önceki bölümde söylemiştim. 30 like gelirse yapabiliriz bu istediğimiz videoları. Bakın burada böyle bir şey var. Ondan sonra bakın bu böyle. Ha. Bakın böyle bin diyor. Dur böyle binelim hatta. Evet böyle. Biniyorum. Hi. Hello. Tamam. How are you man? Are you okay? Siz İngilizce biliyor musunuz arkadaşlar? İngilizce biliyorsanız yorumlarda yazın ve normal yorumlarda yazın ki hem de yorum böyle söyleyin ki çok yukarıya çıktık. Bakın mesela böyle yukarıya gittiğinde yukarıya gidiyor. Aşağı gittiğinde aşağıya gidiyor. Bu modları marketten ücretsiz buluyorum arkadaşlar. Siz de marketten ücretsiz bulabilirsiniz. Mesela tamam, şu modun tanıtımını yapalım. Burada başka kafalar var mı bakalım. Bakın burada bu var, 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 bu var. Tamam. Bunları deneyelim şimdi. Bu böyle mi bu böyle takılıyor galiba. Hayır, bu böyle mi takılıyor? Hayır. Böyle mi takılıyor? Hayır. Bu da hayır, bu da hayır, bu da hayır, bu da hayır. Ya bir şey takılmıyor mu ya? Yok, bunlar takılmıyor arkadaşlar. Takılsa söylerdim.
Botlut level var. Buna bakalım. Bu bölümün ikinci bölümüne gelmesini istiyorsan nasıl like, beğeni, o videoyu like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bundan bir şey olmuyor arkadaşlar galiba. Tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, savaşlarda bir şeyler var mı galiba? Galiba <clears throat> tamam, var mı? Bakalım, bakalım da bakalım. Bir şeyler var mı? <clears throat> Neredeler? Ha, burada bir şeyler yok arkadaşlar. İksirlerde de bir şey yok. Ben baktım. <clears throat> Tamam, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi? Bu mod çok kısaymış. Tamam. Bunları şimdi bloklara bakalım. Bloklarda bir şey var mı? Tablet böyle keşfedilen bir şeydir arkadaşlar. Unutmayın bunu. Tamam, şöyle kapatmaya çalışayım. Ben burada doğdum arkadaşlar normalde. Burası da bataklık. Göremiyorum hiçbir şey bataklıkta. O kadar pis ki. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar, yaptık bunu, yaptık da yaptık. Ya başka bir şey yok ki burada. Ha, bunlar kaldı sadece. Bu yumurtalar kaldı. Tamam. Dur dur, bu ne? Allah'ım ya. Tamam bak. Bunlar baykuş yumurtası. Tiger baykuşuymuş bu. Bu da Azure. Bu da bilmem, bunu bir şey. Bunu bir de bilmiyorum. Bu da böyle. Bakın bunlar hasar alıyor mu? Hasar alınca böyle sesleri geliyor. İçlerinden mi çıkıyor? Yok, bir şey çıkmıyormuş. Tamam. Bayağı bir baykuş kesmiş olabilirim. Doğmuş olabilirim. Ha, oldu. Öğrendiniz arkadaşlar bunu işte. Tamam, şimdi burada bir tane kitap var. Oo, lan.
You can find all the quest points for your outfits and how to craft them. Looking for all feathers, the you can get feathers by beating owls using raw rabbits. Ne? Diyor ki arkadaşlar, böyle bir şeyler yaparak rabbit yani tavşanları kullanabilirsiniz diyor. Yani bu türlü there is small chance we might rather owl. Tamam. Aa, burada crafting table. Ha, bunları biliyoruz. Bu kitap bitince ne oluyor ya? Bu kitap ölüyor mu? Aa, gidiyormuş sadece. Ya şu baykuşlar çok tatlı ya. Doğru. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları öğrendiniz. Dur, olmuyor ki lan. Heh, buldu. Tamam arkadaşlar, bu modu da öğrendik. İkinci şeyi yani ikinci modu yap, ikinci mod arama yani ikinci mod yapma. İkinci mod yapma şeyleri ikinci bölümde görüşürüz. See you later, alligator. See you soon, raccoon. For a while, crocodile. Allah Hafiz, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.